Merhaba balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. Temmuz 2020 aylık burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Temmuz ayında duygusal anlamda biraz zorlayıcı süreçlerin içerisine girebilirsiniz. Geçmişte almış olduğunuz kararların aslında sizin için o kadar da doğru kararlar olmadığını fark edebilirsiniz. Çocuğunuz yoksa çocuk sahibi olmak isteyebilir ve bu durumu eşinizle konuşmak isteyebilirsiniz. 21 Temmuz tarihine kadar Güneş Yengeç Burcu'nda ve size oldukça güzel açılar yapacak ve farklı alanlara olan yeteneklerinizi keşfedebilirsiniz. Kısa süreli bir iş seyahati gerçekleştirebilirsiniz. 5 Temmuz 2020 tarihinde Oğlak Burcu'nda Dolunay gerçekleşiyor ve arkadaş çevrenizle bir konu hakkında uzun uzun bir konuşma gerçekleştirebilirsiniz. Hayatınızdan çıkarmak istediğiniz bir arkadaşınız varsa bu tarihte bu konuyu kafanızda netleştirme olasılığınız çok yüksek. 20 Temmuz 2020 tarihinde Yengeç Burcu'nda yeni ay gerçekleşecek ve geçmişinizi ilgilendiren konuları çevrenizdeki herkese anlatmamaya bu tarihte dikkat etmelisiniz. Siz her ne kadar güvenmek isteseniz de o kişinin ya da kişilerin güvenilmez olduğunu kısa süre içerisinde anlayacaksınız. Merkür Retrosu hala etkisini sürdürüyor. Bu yüzden eski sevgilinizle karşılaşmak zorunda kalabilirsiniz. Bu durum her ne kadar kafanızı karıştırsa da geçmişi geçmişte bırakmak lazım. Yine aynı dönemde partneriniz hakkında önemli bir sırrı da öğrenebilirsiniz. Sizden bunu neden sakladığını merak ederek onunla konuşmak isteyebilirsiniz. Duygusal tavırlarınızı biraz kenara atmanız gerekli. Yaşamış olduğunuz her olaya duygusal bir şekilde yaklaşmak sizi daha da kötü bir durum içerisine sokabilir. Aile içerisinde bazı problemler bu dönem kendini gösterebilir. Herkesin kendi fikrini onaylatmaya çalışması ve birbirini dinlememesi sorunun aslında esas nedeni. Bu yüzden daha sakin bir tavır alarak sorun yaratan konuları konuşmayı denemeniz lazım. Küs olduğunuz bir arkadaşınız varsa beklemediğiniz bir zamanda sizden özür dileyebilir ve bu küslüğün daha fazla sürmesini istemediğini söyleyebilir. Yeni arkadaşlıklar edinmek için doğru bir zamana giriyorsunuz. Sosyal çevreniz sayesinde çeşitli iş fırsatlarıyla da karşılaşabilirsiniz. Kariyerinizle ilgili önemli bir karar almadan önce biraz daha düşünmenizde fayda var. Özellikle işinizi ilgilendiren yatırımlar için riskli bir dönemde olduğunuzu söyleyebilirim. Güvenmediğiniz kişilere veya kuruluşlara parasal harcamalar yapmamaya özen göstermelisiniz. Sağlığınızla ilgili konulardaysa şanslı olacaksınız. Sizi tedirgin eden sağlık problemlerinizden kısa süre içerisinde kurtulacaksınız. Dış görünüşünüzde herhangi bir değişiklik yapmak istiyorsanız Merkür Retrosu'nun bitmesini beklemeniz gerekli.
Videomuza beğen atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ağustos 2020 burç yorumlarında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.